Dünyanın en dik yokuşu. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Saat 2:30 ama günaydınlar. Biz şu an çıktık Özge Hanım'ın Levent'teki evinden. Bir dağ tırmanış gezisi düzenliyoruz şu an. Ondan sonra Beşiktaş'a gideceğiz inşallah. Güzel bir kahvaltı. Sonrasında bakarız.
Ozma. Yurt dışı diyetine gideceğim yere.
Geçen sefer bubble tea içmemiştik ya. Onu mu içsek harbiden?
Bubble tea mi içelim bugün?
Nasıl, oğlum bir anda nasıl çıkarabiliyorsun kamerayı ya?
Burada da var Monster. Götüreyim mi? Faruk burada da var Monster. Olmadı biraz denizin kenarına takılır sonra Monster'a geçer bubble tea denersin. Olabilir.
Bubble tea yok ya, bubble tea sarmaz bugünü.
Ya bir tek sen şu an çıkıntılık yapıyorsun.
Ya siz bir tek sen çıkıntılıyız.
Bu arada ben hiç bubble tea içmedim.
Hiç.
Çok iyi.
Hiç.
Ben içtim, o kadar iyi değil.
Bu muhabbeti de bu arada
Nasıl içtin lan?
Ben Trabzonluyum öncelikle.
ben... Pardon.
Ben çay içerim.
<laughs> Pardon. Pardon.
Ben düz çay içerim.
Bu muhabbeti bu arada Beltur şubesine giderken yapıyoruz yani. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar.
Beltur'un şubesine gitmiyoruz ki şu anda.
Nasıl ya? Beltur'a gitmiyor muyuz şu an? Deniz kenarına geldik.
Unique Garden dedim ya.
Pardon, Unique Garden'a gidiyoruz. Biz geberdik açlıktan yani. Özellikle bu iki hayvan geberdik açlıktan.
Ya ona göre pesto tost yiyeceğim.
Anlat, burayı nasıl buldun?
Birinci saniye oldu yani. Burayı nasıl buldum? 26 değil 24 Ağustos 2022 tarihinde ilk defa buraya geldim.
Evet.
Arkadaşımla buluşacaktık.
Evet.
Beni buraya çağırdı. Sonra gelmeye başladım.
Ve buldun. Nasıl?
Sucuk varmış, üzgünüm.
Güzel değil mi? Nasıl? Güzel. Ulan şu deniz müzesine girmediniz ya ben Allah belanızı versin.
Ulan sen girmedin en son, önündeydik.
Evet.
Ben anlamam. Ne oldu? 2 dakika sahilde durduk Faruk'un ısrarlarıyla.
Ya bana biri gelip çok güzelsin dedi ya. Bütün cüzdanı boşaltıyorum ya.
Soyulduk arkadaşlar. 5 dakika sahilde duralım dedik. Ne oldu? Oldu 50 lirasından, ben söyleyeyim.
İşte Gemsaz'da gidecek sahilde oturacaktı.
50 lira gitti. Ya. Ben dedim ama denizinde hayır yoktur İstanbul'un dedim. Var mıymış?
Yokmuş.
Yok vallahi yok.
Metrekare başına en çok para harcanan yer sahil. <laughs> Gitmeyin.
Fikir belirtmiyorum.
Ayberk Aydın bize küstü. <laughs> Vlogun bu kısmını kendisi çekmek istemedi.
Evet.
Neden küstüğünü anlatmak ister misin?
Hiçbir planı adam akıllı plan yapmıyorsunuz ama.
Nasıl bir plan isterdin bugünden?
Size dün geceden beri yarın ne yapalım, şuraya gidelim, buraya gidelim yapıyorum.
Bir şey istemezdim yani.
Hiç kimse beni dinlemedi bir kere.
E tamam işte ben 3 tane fikir sundum yani.
Ben bilmiyorum.
Neydi fikirlerin?
3 tane hiçbiri kabul edilmedi. Müzeye gidelim dedim.
Anlat, ne oldu müzeye gidelim deyince?
Ne oldu?
Gitmedik amına koyayım.
Anlat.
Ha?
Gitmedik.
Ben giderim dedim.
Gidelim dedik sonrasında. Ona
Ben de
Sonrasında Özge dedi.
da tamam.
Ben giderim dedim.
Evet.
Gönülsüzce dedim zamana.
Gönüllüce nasıl gidelim diyebiliriz?
Gidelim diye bir paçalarını tutsam affeder misin beni? Ya ben ne yaptım ki ya?
Yapın abi plan işte. Yapın bana söyleyin. Ben şuraya gelin, şuraya geldim bana, ben geleceğim oraya şimdi size.
Ama mezar.
Ekle. Niye?
Çantası ve Ayberk Aydın, Diloş.
Ya benim hanım fotoğraf çekecek diye çantayı bana kilitledi de. Beni de yumuşak zannettiler şu an burada.
Ama üstünle uyumlu bence çanta.
İçindekiyle uyumlu.
Bugün kombinimi böyle buna göre yaptım.
Evet. Kombinimi çantayla desteklemiş.
Ama Maya'yı aldatıyor.
Tanımıyorum baya.
Ya uzak tutun benden. Bu arada bir şey diyeyim mi? Burada Orta Doğu politikaları tayyarı varsa alabilirim.
Ay sırtım kaşınıyor. Ayberk sırtım kaşınıyor.
Diloş, benim aradığım bir kitap var.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Dur bakalım. Varsa alacağım yani.
Çok hoş değil mi ya burası? Hı?
Değil. Dar her yerden nefret ediyorum.
Dar, buralar dar ya. Çocuk kitapları var evet. Ne bu?
Yavru hayvanlar. Faruk.
Etrafımda 360 dönemediğim her yerden nefret ediyorum. Burası beni çok geriyor.
Bir de alt katı var, onun alt katı deneyelim.
Şunu çok alasım geldi.
Alt katı daha geniş, alt katı inelim.
Ne o? Bu İngilizce kitap, İngilizce kitaplar aşırı pahalı burada bu arada.
Lord Waymark.
Acayip pahalı.
Sorsam mı bu ne kadar diye.
Bir sor bakayım.
Kitapta gerçekten uyanıyorsun ve kedi misin?
Bunu da alıyorum.
Franz Cat.
Ondan mı? Her şeyi alıyorsun ya. Faruk'a o gerçek kitabı bulduk. Bak göster.
Okuyup aydınlanmam için.
Ne?
Şu loto.
Hiçbir fikrim yok ya. Bizim raf burası. Ha. Bak.
Sana okutmak lazım.
Ekmeğin şarkısı falan da amına koyayım. Her zaman. Aa lan Şahname. Şahname okur musun lan Faruk? Ha?
Lisede özetini okumuştum.
Sen özledim. Orta çağ. Bu ne lan?
Daha okumam yani.
Türkiye'de son akımlar. 1-2. Kitabı bile bölmüş. Yine kitap alışveriş yaptık. Biz doymuyoruz kitaba ya. Niye böyle? Ha?
Bence şu an aşırı kütüphane yapma mantığına girdik ya. O da olsun bu da olsun diye topluyoruz.
Evet ya. Evet. Bir tane kitap bulduk. Yani 3 tane kitap bulduk. Üçü toplam 650 liraydı. 650 liraydı. Tamam.
Buranın bir tane tavuğu var kanka. O kadar güzel ki ortaya gelen dinamit tavuk.
Pazarlama.
Ayberk dedi ki çok yenmez ama 4 kişiyiz. Hepimiz tavuk yemek istiyorsak söyleyelim ortaya.
Ben istiyorum, söyleyelim.
Söyleyelim mi?
Söyle.
Söyleyelim, tadına bakalım.
Yanlarına patates geliyor, tavuğun altına da patates geliyor ama.
Tavuk söyleyelim. Tavuk söyleyelim.
Tavuğu söyleyelim. O çağırsan şöyle.
Oğlum çok zor bir şey.
Acayip bir yemek yedik yine ya.
Yine tamam diyeceğim. Benim bütün arkadaşlarım sigara kullanıyor.
Çok güzel değil miydi ya yemek?
Ben ne yapacağım bu? Benim annem bile Türk abi sağlık ama.
Harikaydı. Ya günü böyle kapatmak istemezdik ama çok yağmur başladı ya. Biz de eve dönüyoruz. Hikaye bu
Evet, Ayberk çok
İptal,
kadar galiba.
güzel.
iptal, plan iptal.
Ya gerçekten böyle güzel bir gün böyle mi
Bitti bitti bitti.
Bay bay,
biterdi?
Gerçekten.
Anlıyor musun?
kanala abone olun.
Kanala abone olun. Videolara like atın.
Özge'nin kanalına da abone olun.
Zart zurt.
Ya salak.
Özge'nin kanalı açıklamada.
Sizi öptük. Sizi öptük. Bye. Ya ne zaman bitecek bu oyun ya?
Bitiriyor şimdi.
Birazdan yükselirim.
5 şehri kaldı.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi burada Türkiye'yi en çok...
Aa benim süre başladı ama yenileyebilir miyim?
En son ben mi yapacağım?
Başlat.
Ben yenileyebilir miyim?
Yenile. Vereceğiz. Türkiye'de en çok şehri gezdiğimi ben iddia ediyorum.
Ben daha çok bildim.
Tunceli.
Benim %47 ama ben 10 dakikada çözdüm. Yani 10 dakika geçirmemeye çalıştım.
13.
13 değil. Ben 10 dakikada çözdüm.
12 diyor. 12-13'te çözdüm.
Hayır, 10'da çözdüm. 11 dakika olması lazım benim.
<laughs> Konya ile başlamam beni çok şey yaptı yalnız.
Evet. Nasıl gidiyor Ayberk Aydın? Şu an %100'sün herhalde.
Bunların beyazsa doğru mu? Ha tamam.
Evet.
Beyazsa tekte bildiğin oluyor.
Ondan bile emin değil işte. Türkiye'de gezdiği 5 şehir, Amerika'da gezdiği 5 eyalet var. 20 yıldır Türkiye'de yaşıyor ama.
Bu şey olayı, dilsiz harita olayı çok sardı ha. Değil mi?
Aksaray'ı yanlış bildim ya.
Saat kaç abi ya?
2.35.
Saat 2:35 ya.
Göremiyorum.
Hala dilsiz harita çözüyorsun.
Çorba mı içsin?
İnanılmaz.
Evet.
Çorba yapayım mı?
Of be kanka. Faruk.
Nereden?
3 tane tarihten önemli kadın şahsiyet.
Hürrem Sultan değil. Şahsiyet.
Neymiş öyle?
Gerçekten o listeyi ciddi mi yazdın bana?
Evet.
Ben Türkiye'den düşündüm ama sadece işte Kurtuluş Savaşı falan.
Tarihten 3 tane önemli kadın dedin ya.
Nene Hatun çok önemli bir kadın. Kara Fatma da öyle. Azıcık köklerine sahip çık.
Herkese günaydın. Saat 12 falan. Ben bir saat uyanıyorum. Bunların hepsi öküz gibi uyuyor. Özge de uyuyor. Faruk uyuyor. Dilara uyuyor zaten. <clears throat> Kalktım gittim. Börek aldım. Hı.
Normal sesle konuşsam da duymazlar zaten. Gittim. Sokak kapısını açarken anahtar içinde kaldı. Hala anahtar aşağıda. Ve sonra gittim börek aldım. Geldim. Bulaşıkları yıkadım. Tertemiz yaptım böyle buraları. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Çay demledim. Portakal suyu çok istiyorlardı. Gittim onu aldım. Çay demledim. Börek aldım. Yumurta kaynatıyorum. Hindi mindi. Hindi füme falan. Domates domates bir kahvaltı hazırlıyorum bakalım. Yenecekler mi? Canlar.
Sus be.
Uyanalım. Kahvaltı hazır.
Allah'ım işte Kerimcan Durmaz mı karşısında?
<laughs> Uyanalım artık, kahvaltı hazırladım. Uyanalım. 3 deyince 1, 2, 3.
Tıp.
Kahvaltı hazırladım.
Sen uyudun gece 3'te burada.
Siz kaçta uyudunuz?
Yıl önce.
6 mı? 6. Uyanalım.
Git Özge uyandır hadi.
Sikeceğim bir kere daha söylersen onu.
<laughs> Size kahvaltı hazırladım. Mis gibi kahvaltı hazırladım.
O çok tatlı. Ama git.
Kahvaltı hazırladım. Sıcak her şey.
Özge'yi kaldır.
Özge. Özge. <laughs> Özge. Uyan. Kahvaltı hazır. Şşt. Kahvaltı hazır. Hadi. Özge. Ya of dedi. Uyan. Hadi. Kahvaltı hazırladım size. Nasıl? Hadi.
Saat kaç?
Rüya mıydı lan o?
Ne?
Rüya mıydı o?
Yok be, kahvaltı hazırladım. Daha dur, daha dur. Hadi. Kalk. Hadi. Bak bu kalktı. Bu kalktı.
Bir yerden sesler geliyor.
Bu da hadi.
Kanka çok kötüydü.
Özge. Özge. Böyle Allah'ım kabus kabus.
Evet arkadaşlar. Özge ile olan maceramız burada sonlandı. Şimdi tırmanma sporuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi tırmanışımız başladı.
Hocam bir dahakine servis ayarlayalım. İyi. Hocam
Evet Maya, özledin mi bizi? Ha? Bizi özledin mi? Yanıt ver. Yanıt yok mu? Gel buraya. Gel buraya gel. Şş, Maya. Maya gel bakayım buraya.
Bizde. Sushi'nin yavruları olmayan minikler. Pet shop falan belki geldin sen görmüşsün. Onlar kanka, of kanka. Böyle Bodrum gibi bir yerde full kapkaranlık. Sadece çiftleştirilmiş hayvan. Bir yaşından itibaren. Öyle bir yere hapsedilmiş ve sadece çiftleştirilmiş. Hayvana dokunamıyordu. Korkuyordu. Kedilerde de var mesela bu durum. Hani Maya'da mesela çok uzun bir süre Ayberk'e kadar herhalde dışarıdan herhangi bir insanın ona dokunmasına izin vermiyordu. Bu İstanbul'a gelene kadar. Eylül'de de çok uzun bir süre vermedi. Sevgiyle Beyza hayatları boyunca Maya'yı sevemediler, düşün. Sürekli bizim eve girip çıkıyorlardı. Kafama hep anneannem geliyor, dedem geliyor. Mesela daha diyorum ki hani dedem yaşıyor yani babama. Ama
Basalım omuza ya da kola bak. Makara tukara değil olay.
aşırı çıplak.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like kefal.
Geliyor. Yataktasın. Atladı üstünüze.
Sana kötü gelen
Çok çıplak.
CHP'nin altı ülkesini saydırıyor.
Ağaç sesi.
Aç sesi aç.
Ağaç sesi ağaç ağaç. Aga çıkarma şunu.
<laughs>
Hadi başladı ya. Bebeğim geçti Melta.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hizmette sınır yok. Yemek videom şu anda editleniyor. Bu videomda kim bilir, Allah bilir ne zaman. Bak bugün ayın kaçıymış? Ayın da 5'i. Bakalım bu video ne zaman yayında olacak. Ha, gel. Hazır mısın yemek videomuz için yaptığım thumbnail'a?
Hazırım.
Ha?
Hazırım.
3. Gözlerini kapat. Aç. Nasıl? Çok iyi bence. Harika değil mi? Ha? Süper değil mi?
Keşke videonun içeriği de bu kadar kaliteli olsa.
Evet ya, olsun.
Diloş çekim yapıyorum şimdi. Hiçbir şey yapmama gerek yok çünkü bütün video öyle.
En sonunda da bunu eklersin, prim olur sana işte.
Bak.
Ellere bak. <laughs> Kamerayı salladı.
Şimdi spontane bir şekilde özel misafirim var. Faruk gelmiş Taşkışla'ya. Şimdi bir Taşkışla'ya onu gezeceğiz bakalım. Ya. Nasıl?
Dedikleri kadar var. Ruh. Aynen. Ruh var yani. İşte geliyor.
Yine de.
Evet.
3 numara insanların bazen bana karşı olan kestik. Baştan. 3 numara.
Yemekhanenin kötü olduğu günlerden nefret ediyorum abi. Pizzayla doyuyoruz ya. Ne boktan bir gün ya. Kadınlar günü diye Taksim'e Şişhane'yi kapamışlar. Gittim. Osman Bey'den bindim metroya. Yürüdüm oraya gittim. Az önce yaya geçidinde bir tane kadın şoför bana çarpıyordu falan. Yani var ya, bomboş bir gün yani. Bugün Orhan kardeşimle pazartesi günü vlog çekmeyi unuttum. Çünkü okula geldik, okula geldik. Bunlar beni çağırdı bir yere.
Zorundaydın kardeşim artık yeter yeter.
Akşam akşam zorunlu olarak beni getirttiler arkadaşlar yani.
Oğlum,
Şimdi metrodayız, metro bomboş. <laughs>
Mecidiyeköy'de insan binmedi metroya. Ve saat daha çok geç değil yani.
Bayağı oğlum, saat kaç? 7 mi?
7.30 falan herhalde.
Yok lan, o kadar değil. 8.
8 olmadı işte.
8 falan.
Vallahi
8. Tam 8 ama. <laughs> Tam 8.
Vallahi.
Tam 8. Ama 8'de bu kadar boş olmaz yani. Kimse yoktu.
İmkansız oğlum.
Taksim'de kimse yoktu yani metroda. Şaka gibiydi.
Garip.
Neyse, takipçilerime söyleyeceğim bir şey var mı? Bu arada az önce yeni video attım.
Hangi video?
Yemek yapıyorum videoda.
Evet. Mirza az önce gösterdi, ben bir baktım, izleyeceğim.
<laughs> Tavuklu wrap yapıyoruz.
Ananı sikeyim.
Şimdi size kitaplığımı göstereceğim. Allah'ım burada kurduğum Dilara'nın bana izin verdiği kitaplığıma bakın. Bundan sonrası Dilara'nın. Burası benim kitaplar. Bu kitaplar hakkında inanılmaz bir video çekmeyi düşünüyorum. Dilara ile beraber. Hem onun da hem burada var hem içerideki kitaplıkta da kitapları var falan filan. Çok güzel yaptık bence diye düşünüyorum. Bir de buraya bir kitaplık alırsak manyak olacak. Önce yapmayı düşündük. Sonra hem zamanımız yok hem de zor olacaktı sanırım. Ondan sonra vazgeçtik. Bir tane kitaplık alırsak buraya Dilara'nın odasına hem kitaplarım güzel duracak hem de yurtta zaten kötü duruyordu Allah'tan. En azından onun evine emanet edebilirim diye düşünüyorum yani. Zaha Hadid'in portfolyo kitabı. Çok güzel bir kitap içeriği. Bunu da o videoda detaylıca ele alırız diye düşünüyorum. Bizim spesiyelden yaptık yine. Afiyet olsun.
Daha yemedik ya. Spesiyal bu.
Uf, harika. Harika durmuyor mu ya? <laughs>
Müthiş.
Sonunda tatlı krizimiz son buldu.
Yarım kilo profiterol bu kadar gelmemeliydi ya.
Hello sir, good morning. I hope you're good.
Yeah, thank you. What's your study?
I'm studying prep student now, but my major is interior architecture.
How old are you?
I'm 20 years old.
What's your family's job?
And my mother has a medical representative and my father has a own personal company for curing.
Are you a prep student but you are 21? Why?
Yes, because I changed my school this year. Last year I'm so unhappy my old school, and I think maybe I change my school and I'm happy. Yes, it's true, I'm happy now. But same major.
You were in United States last year.
Yes.
Do you want to go again?
Yes, because I didn't see enough cities last year, and I like the United States. I like to meet new people, meet new culture, and I want to go again. And last year I traveled just east side. This year I want to travel the west side. Maybe San Francisco. It's good place.
Okay, that's enough. Do you know your rights in the United States?
Yes, I know my rights, absolutely. Flag.
Are you constructing me?
No, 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 no. It's disgusting.
Okay, you are approved. Have fun this summer.
Thank you. Can I kiss you?
Take the paper and go.
Okay. Oh, sorry, it's yours. Bye.
I don't wanna fear here tonight. Got me. Got me.